Bildiğiniz üzere bugün güne acı bir haberle başladık maalesef. Merkezüstü Kahramanmaraş olan ve çevre illerde de çok büyük bir hasara sebep olan bir depremle güne uyandık. Öncelikle hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı olan vatandaşlarımıza da geçmiş olsun dileklerimi, acil şifalar diliyorum. İnşallah enkaz altında bulunan vatandaşlarımız da bir an önce sağ salim dışarı çıkmalarını umuyoruz. Dualarımız onlarla. Aslında bugün güne böyle bir acı haberle başlamasaydık bizler ilçe başkanlarımız ve belediye başkanlarımızla bir toplantı gerçekleştirecektik bugün. Ancak sabah bu haberi alır almaz toplantımızı iptal ettik ve bütün ilçe başkanlıklarımızda yapabileceğimiz ne varsa yardım kampanyalarını başlattık. Tüm üyelerimizden, tüm vatandaşlarımızdan buna duyarlı olmalarını talep ediyoruz. Hepimiz Kahramanmaraş ve o civardaki tüm illerdeki vatandaşlarımıza yardımcı olmamız lazım. Bunun için bazı önemli, en önemli ihtiyaçlar var burada. Onlarla alakalı bir çağrımız olacak tüm vatandaşlarımıza. Özellikle çadır içi ısıtıcı, uyku tulumu, battaniye, sentetik işlik, eldiven, atkı, bere, çorap, bot, mont, bebek bezi, mama, kağıt havlu, tuvalet kağıdı, el feneri, kalem, pil, kibrit ve kıyafet gibi ürünler önceliğimiz olmalı. Hemen bunlarla ilgili tüm ilçe başkanlıklarımızda toplamasını yapacağız bu ürünlerin. Bir an önce de bölgeye sevk edeceğiz. Tüm vatandaşlarımızdan, tüm Edirne'nin halkından bu konuda yardım talep ediyoruz. Edirne'de birçok yardımla alakalı, oraya ulaşmakla alakalı çıkanlar oldu. Belediyelerimiz hemen ekiplerini sevk ettiler. Şimdi de biz bu yardım kampanyasını toparlayıp hemen bir an önce yola çıkacağız.
Ben Sevgi Gelir. Bugün televizyonda duymuş olduğum bu depremden dolayı çok üzüldüm. Çok üzüntülüyüm. Hemen evde olan torunlardan kalma, yani yenisi de var içinde, onları hemen götürmek isteği içimde doğdu. Ben de partiye gelip bunları kolileyip arkadaşlarla göndermek istiyoruz. Yani herkesin duyarlı olması gerekiyor. Yani ellerinde olan ne varsa getirsinler. Onlara bir yardımda bulunalım.